Sevgili kardeşlerim, aşı vurulmak caiz midir? Koronavirüsünden dolayı aşı vurulacak. Biz Müslümanlar olarak bu aşıyı vurulmamız gerekli midir diye sorumuz var. Sevgili kardeşlerim, bu aşıyı biz kendimize vurdurabilmemiz hususunda bir sefer bu aşıyı çıkaracak olanlar, meydana getirecek olanlar, aşıyı bulacak olanlar bir sefer Müslüman olması ve bizim kendi doktorlarımızdan olacak, Allah'tan korkacak, insanlara acıyacak doktorlar olması lazımdır. Eğer böyle kendi doktorlarımız değilse, Müslüman değilse, Allah'tan korkmuyorsa, insanlara acımayan kişilerin yapmış olduğu bir aşı ise kesinlikle bunu vurulmamak lazım. Şimdi sevgili kardeşlerim, şunu söylüyorum size. Bu virüsü çıkaran Çin olsun, Amerika olsun, bunlar birileri çıkardı. Şimdi hem bu virüsü çıkarıyorlar, hem bu insanlara, bu virüs de insanlara zehir veriyor, insanları öldürüyorlar ve böyle virüsü çıkaran kişilerin biz nasıl aşılarına güveneceğiz? Bu zalimlerin nasıl aşılarına güveneceğiz? Çünkü bunlar insanlara acımıyorlar. İnsanları öldürmek için, zehirlemek için, hasta etmek için bu virüsü çıkarmışlar. Bir de böyle virüsü çıkaran kişilerin ben aşısını alacağım, vurulacağım. Ben nasıl bunlara güveneyim? Hadi nasıl güvenip de vuracağız? O yüzden diyoruz ki kendi devletimiz üretecek olursa ve o devletimizdeki o güvenilir doktorlar, Allah'tan korkan, insana acıyan, insanlara acıyan doktorlar bunu çıkarıyorsa eyvallah, bu aşıyı vururuz. Sevgili kardeşlerim, yıllarca bize Amerika, bu gavurlar yıllarca aşıyı bedava verdiler. Hatta geçenlerde bir programda bir profesörü dinledim. Diyor ki kızamık aşısı altında bize AIDS hastalığını verdiler. Kızamık aşısı diye o aşıları bize biliyoruz ki bedava hep geliyordu ve onun altında AIDS hastalığını verdiler ve o aşılara bir de sevgili kardeşlerim kısırlık şeyini, maddesini koymuşlar ve Müslümanlar kısır olsunlar, çocukları olmasın diye yapıyorlar. Ben hiçbir tane çocuğuma aşıyı vurdurtmadım. Ne oldu çocuklarıma? Hiç de bir şey olmadı. Niye vurdurmadım? Çünkü bunun altında Amerika var, gavur var, Siyonizm var ve bunlar bilerek bu aşıların içine kısırlık hadisesini koyuyorlar. Diğer hastalıkları koyup Müslümanlara bunu ulaştırmak istiyorlar. O yüzden bunlara güvenemiyoruz. Güvenmediğimiz kişilerin aşısını vurulmayacağız kardeşim. Ancak güvendiğimiz takdirde vurulmamız gereklidir. Biz İlaçtan kaçmıyoruz, iğneden kaçmıyoruz. Ama vurulacağımız ilaç olsun, iğne olsun, güvendiğimiz kişilerin iğneleri olması gereklidir sevgili kardeşlerim.